Merhabalar arkadaşlar, merhabalar ve yeni tarot açılımında karşısındayım. Sizin like'ları, sizin beğenileri bekliyorum. Şimdiden teşekkür ediyorum. Ve ikinci yarısı yazın bakalım. Yazın ikinci yarısı. Bugün itibaren Ağustos'un sonuna kadar, Ağustos sonuna kadar ne bizi bekliyor? Burçlara yönelik bakacağız. Her zamanki gibi Koç'tan başlıyoruz. Koç burcu. Yazın ikinci yarısı. Wow, koçlar, yeni bir iş, yeni bir ev alabilirsiniz. İş yeri mi alıyorsunuz, evi mi alıyorsunuz? Ama iyi bir para. Bakın para geliyor. Bir şeyler alıyorsunuz. Yeni bir başlangıç söz konusu. Ama bu iş yeri de olabilir, ev de olabilir yani. Araba, büyük araba da olabilir. Evet evet, büyük araba. Ve Boğa burcu. Boğa'na bakalım. Boğa burcu. Herkes için söyleyelim. Merkür Retrosu döneminde 18 Temmuz 15 Ağustos'a kadar hiçbir şey almayınız. Büyük bir şey tavsiye etmiyorum. Daha önce karar verdinizse alabilirsiniz. Ama yeni bir karar şu anda hiç zamanı değil. Ve Boğa burcu. Dileğiniz oluyor. Mutluluk, aşk, huzur, çocuklar, hamilelik sizi mutlu edecek bir ortam. Çok güzel, çok güzel. Ve İkizler Burcu. İkizlere bakalım. İkizler, yeni bir iş kapısı, para kazanma kapısı ve çok güzel para kazanacaksınız. Ama bu kart bir uyarı. Bak, kötü bir şey yaşadınız, sıkıntılı bir dönem yaşadınız, onu unutmayınız. Sizi birisi mesela bir kalleşlik yaptı, sizi birisi üzdü, hainlik yaptı. Unutma diyor, unutma. Bu yeni bir işte bunu unutma. Çünkü ikizler unutkandır, unutabilirler. Yani kinci değiller. Halbuki kinci olması gerektiğini düşünüyorum. Ve yengeç, yengeçler. Güçlü, sağlıklı, huzurlu bir 1,5 ay geçireceğinizi düşünüyorum. İş konularda çok güzel, sağlam teklifler söz konusu, sağlam iş söz konusu. Güzelsiniz, güçlüsünüz, mutlusunuz ve hukuksal işlemler var. Hukuksal işlemler önünüzde düşüyor. Ama halledecek misiniz? Evet yengeçler. Ve Aslan Burcu ve ben içindeyim. Haydi aslanlar, biz de bakalım. Vallahi aslan deyince ben çıktım. Şimdi şöyle söyleyeyim. Kendimiz için, sağlığımız için, yani güzelliğimiz için kendimizi düşünmen gerektiğini düşünüyorum. Bak, sadece biz varız. Biz varız. Kendimize özen gösterelim arkadaşlar. Yine de bakın, demindeki yengeçti mi bu çıktı? Kimdi o çıktı unuttum ama yani asla ve asla hiç kimseye güvenme diyor. Yani geçmişteki sana kötülük yapan asla asla affetme. İkizlerde vardı. Bakın aslanlar, yani eğer bir kişi, biri size bir kötülük yaptıysa yine yapar. Yapar, yapar. Bir dönem yapmaz ama yine de o çarkı böyle döner, size yapar. Onun için asla ve asla bu kişiyi affetmeyiniz, asla unutmayınız, unutma diyor, unutma. Kendiniz için vakit ayırın, mutluluk, sağlık, saadet için kötü bir dönem değil ama kendine özen göster diyor. Bak, çünkü biraz aslanlar da bu ara sağlığınıza hiç düşünmüyoruz. Ve Başak, Başaklara bakalım arkadaşlar. Ev, para, parayla ev alabilirsiniz ama dikkat diyor. Pişman olma diyor. Bak, pişman olma. Ev eğer alma niyetiniz varsa veya taşınma niyetiniz varsa veya mesela büyük bir tadilata kalkışıyorsunuzsa çok dikkatli olmanız gerektiğini düşünüyorum. Dikkat diyor, bak uyarı veriyor. Çünkü yeni bir şey size zarar demeyeceğim ama dikkat diyor. Bak, pişman olma diyor. Pişman olma, iyice düşün, iyice taşın diyor. Yani böyle bir hesap yap diyor. Ve özellikle dolandırma. Ve terazi, terazi burcu. Terazi mutluluk, saadet, huzur. Kendinize özen göstereceksiniz. Tatile mi çıkıyorsunuz? Bir keyifli bir vakit geçireceksiniz ve hukuksal işlemler söz konusu. Sizin hukuksal işlemler var mı? Sizin için iyi, hayırlısında. Ve akrep burcuna bakalım. Akrepler. Hayal kırıklığı söz konusu. Bir hayal kırıklığı yaşadınız ve bu son 6 ay diyelim. Son 6 ay. Evet, son 6 ay bu hayal kırıklığı vardı. Ama bu hayal kırıklığı para için olabilirdi. Bir insanlar size mesela para aldılar, borç vermediler. Veya bir parasal konularda bir sıkıntı, yani mesela bir para çok harcadınız, parasız kaldınız, kredi kartla borç oldu. Geçer mi? Ben geçer diye düşünüyorum. Evet, dileğiniz oluyor bu konuda. Ama bir daha dikkat diyor, uyarı veriyor. Ve yay burcuna bakalım. Sizin kartınız yaylar, sağlıklı, mutlu, huzurlu bir dönem geçireceğinizi düşünüyorum. Kendinize özen gösterin, kendinizi sevin, kendinize okşayın böyle. O çok iyi, mutluyum. Ben her zaman onu söylüyorum. Meditasyon. Sabah kalktın, aynaya bak de ki en güzeli benim, en sağlıklı benim, en mutlu benim. Paracık da bana gelsin. Her zaman da oluyor, inanın ki. Bu bir program gibi.
Hukuksal işlemler var yaylarının. Bir şeyler yapacaksınız. Hepimiz yapacağız. Allah Allah. Bak bir. Ve oğlaklar. Oğlak burcuna bakalım. Sizin kartınız. Para, iş ve arkadaş. Sevdiğiniz kişiler. Para geliyor mu? Evet. İş geliyor mu? Evet. Yürüyor böyle dangır dangır. Ve sevdiğiniz arkadaşlar size bir mutluluk getirecek. Yani çok güzel, çok beğendim. Ve Kova burcu. Kovalara bakalım. Parasal konularda çok hayırlı bir haberler var. Bakın, para kazanıyorsunuz. Para artışı düzenli gelir. Geliyor paracıklar düzenli. Arada geldi ve sonra gelmiyor değil. Düzenli geliyor. Ve sizin de banka işi, hukuksal mesela avukat işi, polis, ya o tarz işler söz konusu olabilir. Bir şeyler uğraşacaksınız. Veya balıklar. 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 Para için birisiyle tartışıyorsunuz. Bak, para için. Ayrıyetinde bir aşk var. Ama çok güzel bir aşk var. Sadece para için tartışmayınız, kimseye bir şey vermeyiniz, tartışma da olmayacak. Ama bu yakınlar. Bak, yakınlar bu. Bu uzak kişiler değil. Aşk var mı? Var. Çok güzel bir teklif söz konusu. Mutluluklar diliyorum.